Muhabbetin çoğu televizyondakilerin,
Yani SBT gibi 8 dakika sonra da değil, anında hemen.
yani televizyondaki muhabbet dönüyor burada da zaten. Bir de tabii Twitter farklı olabilir ama Facebook'un kullanım oranı Türkiye'deki internet kullanıcısının %98'ine yaklaşıyor.
Çok yüksek.
O da Türkiye'nin yarısına denk geliyor. Yani örneklem olarak da hiç fena durumda.
Ama orada birden fazla hesap açan çok insan var. O yani evet.
Hani öyle bile olsa cidden bu 1500 haneden daha tutarlı olabilir.
Ama daha yani örneklem olarak daha sağlıklı mı
Daha tutarlı bir ortalama yakalayabilir diyorsun.
Bak şimdi şeyle, şu yeni televizyonu hazırlarken ben de işte reklamcı, yönetici falan filan abilerle böyle yaptığımız şey genelde hiçbir genel yayın yönetmeninin yapmadığı şeydir.
olur tabii onu bilemem.
Bunlar çünkü arabayla eve, evden ondan sonra arabayla işe geldikleri için şimdi yapmadıkları şey şu. Arkadaş beni neyin içinden seyrediyorsunuz? Beni nereden seyrediyorsunuz? Git bir bak ya. Yani şimdi neyin içinden ne satılıyor piyasada? Şimdi abi akıllı televizyonlar başladı ya. Şimdi bizim bu yaptığımız illa bu alete gerek yok artık, evden akıllı televizyon.
Evet. Evet.
O da böyle yayılıyor. Şimdi herkes ne çıkarsa biz elektroniği de seviyoruz. Biz Araplar falan böyle bütün biz seviyoruz. Yapamadığımız şeyleri satın almayı çok seviyoruz. Ondan sonra şimdi buna bakacak şey yapıp gidiyorsun, diyorsun ki kardeş senin bu akıllı televizyonda neler var? Bir anlat bakalım. İşte efendim bu diyor şu kadar hertz, bu kadar hertz. Ondan sonra şuradan şu görseli şu kadar. Ya sen onu bırak. İçinde ne var abi sen de bunu? Diyor ki ben de içinde diyor falan diyor film şirketiyle diyor ben anlaşma yaptım diyor. Ondan sonra ben de diyor her ay diyor 30 tane film veriyorum. Öbürü diyor ki ben de 1500 tane film var diyor öbür televizyoncu. Öbürü bilmem diyor. Aa yahu bizdeki dijital platformlar bu kadar film vermedi. Üstelik bedava veriyor. Yani aldığın makina artık sana
Film
İçerik.
içerik veriyor.
içerik.
Sadece film vermiyor. Yakında özel içerikler de hazırlayacaklar, verecek.
Evet.
Bu televizyoncu bunu veriyor. Şimdi yakında bunun telefoncusu var ya, telefon, akıllı telefon alıyoruz ya. Şimdi sen akıllı telefon, ne oldu bu SMS'lerden bunlar bir para kazanamamaya başladılar. Bir şey oldu da kazanamıyorlar.
Yani 5 yıl içerisinde bugünkü operatörlerin gelirinin %70'inin gideceği öngörülüyor.
Niye kazanamıyor? Bravo. İşte o. O. Çünkü adam diyor ki benim artık sana ihtiyacım yok. Her yerde bu şey var. İnternet ağı var. Herkes kuruyor. Belediye de kuruyor, o da kuruyor, bu da kuruyor.
Evet. Evet.
Ya ben niye senden konuşayım? Ben o ağı senden 3G olarak almak benim işime geliyor şu anda.
Tek satabilecekleri o kaldı.
Şimdi nasıl artık böyle o aplikasyonlar üzerinden konuşuyorum. Yani mesajlaşıyorum. Artık yakında seninle de konuşmayacağım. Peki bu kadar operatör ne yapacak? O kadar baz istasyonu, o kadar ne yayınlayacak bunlar? Bunlar da şeye dönüşecek. Bunlar da içerik yayınlamaya başlayacaklar. Anlatabildim mi? Yani bu benim derdim şu. Bu şeyin en son bir şirket daha çok müzik enstrümanlı şey hi-fi falan yapan bir şirket çıkardığı monitöre televizyon adını vermedi artık.
Hı.
Televizyon değil dedi bu.
Bu başka bir şey dedi. Şimdi bu akıllı televizyonlarla beraber bunların adı televizyon değil. Hiçbirisi. Bu artık nasıl sen gidiyorsun konuşuyoruz. Hani Cihangir'den sen ben bizim oğlan yayın yapıyor da diye 5000 kişi topluyor ya başına.
Radyo güzel ama dinliyorum ben de.
Ha.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Hayır, radyo da öyle, şey de öyle, televizyon da öyle.
Radyosu da var. Televizyonu da var. Evet.
Şimdi onun bir tanesinin adı Blog TV değil mi? Öbürünün adı ne? Livestream. Bak televizyon dememiş. Ondan sonra öbürünün adı bilmem ne. YouTube adı televizyon mu? Televizyon, televizyondan daha çok seyrediyoruz. YouTube daha çok seyrediliyor.
Evet.
Ondan sonra Facebook televizyon mu? Ya Facebook bize sundu ya da Twitter televizyon. Yani ben televizyona bakan adam görmüyorum. Yani bu televizyoncular televizyona bakılacağını falan sanıyorsa yanılıyor. Bakmıyor. Ha Twitter'a bakıyor. Ne görüyorsun Twitter gördün bu. Ha. Ya bunun ne eğlencesi olabilir? Şöyle bir şeyin ne eğlencesi olabilir? Şurada yazı var. Yani daktilo sayfasına bakmaktan ne farkı var şunun? Bir de hareket ediyor böyle pıt pıt ediyor. Bu mudur yani? Ama bu onu şu anda sırf bu iletişimi kurduğu için çok heyecanlı geliyor.
Hızı, değişiklik.
Buna ben de baktım 5 saat, 10 saat bakan da var, şey de var.
Evet.
Demek ki insanın ilgi alanını yüksek tutuyorsan, beynine karşılık bir şey söylüyorsan, bak harflere de bakıyoruz. İlla o sırada ben buna bakarken televizyonda kan gövdeyi götürüyor.
Tabii.
Ona tecavüz ediyor, ondan sonra tecavüzcüleri yargılıyorlar.
Onu da oradan görürsün zaten bir süre sonra.
Beriki bilmem ne yapmış, o olmuş.
Ona evet.
Bizim padişahın haremine kim girdi, yeni kız gelmiş falan filan değil mi? Böyle dalgalar var. Orada heyecandan kan gövde gidiyor. Bak burada hala harfe bakıyor adam. Demek ki bu benim zekama hitap ediyor. Senin televizyonda yaptığın şey zekama hitap etmiyor şu anda. Onun için bakmıyorum. Gençlerde bu bakmama işi daha da fazlalaşacak. Daha da fazlalaşınca bu televizyoncular diyor ki efendim falanca bir diziye başladık ya. Evet, sosyal medyayı salladı. Ben sana bırak televizyonculuk yapmaya gerek yok. Sen benden iyi biliyorsun. Şey yap, sen danışmanlık yapmazsın öyle şeyler de. Biz seninle şimdi iki kişi bir şeyi Türkiye'de trend topik yapmaya kalkışalım.
Tropi.
5 dakika içerisinde trend topik yaparız.
Tabii.
Bir numaraya yükseltiriz. Artı iki kişi bunun içinde bu büyük kanalların o medya şirketlerine verdikleri parayı da almadan canımız istediği için yaparız. Yani bu böyle bu iş.
Ama şunu seyretmeyin, bunu seyredin diyebilirsin birdenbire.
Bugün televizyon, yani güncel araştırmaları söyleyeyim. En büyük kanal değiştirme vesilesi sosyal medyadaki paylaşımlar. Yani ekranınıza diyor ki CNN Türk'ü aç.
Tabii. Birden.
İşte Okan Bayülgen konuşuyor. Açıyorsun.
Yani kanal değiştirme motivasyonunu da bu sağlıyor.
Evet.
Çok önemli bir araç. Yani
Ama sen onu guru gibi görüyorsun.
Demek onu yanına aldı. Yanına aldı.
İşte birinin sözüne itimat ediyorsun.
Hayır, asıl grubu. Asıl grubu benim öyle bir guruluğum yok.
estağfurullah ya.
Ben şöhretten giriyorum. Şöhretli olan. Guru, guru o.
Herkesin demek ki bir başka şeyi var, bir gücü var.
Bir de şu nedenle. Şimdi eskiden kopya satıyordu. Değil mi müzikte? Kopya satıyordu. Şimdi o tamamen sponsor alıyor internet sitesine. Albümünü yapabilmek için internetten diyor vereceğim diyor, siteye sponsor alıyor.
Evet.
Ya da işte bilmem ne markası bilmem ne markası var. Şimdi bu bütün medyayı yaşatan reklam parasıdır. Bu reklam parası şu andaki dağılımı Türkiye'de maalesef gerizekalı bir dağılım var. Geçen sene Amerika'da internete giren para şeyi geçti. Konvansiyonel medyayı geçti.
Yani birçok mecrayı geçti. Mesela
Evet, yani orada öyle dağıtıyor. Çünkü herifler teknolojiyi yapıyorlar. Teknolojide adamlar şu anda bütün işleri bıraktı. Her şeyi Çinlilere yaptırdı. Şimdi teknolojide bu şey yani ya teknolojik yaratımda gidiyor. Şimdi bizde şeyler reklam satın alma şirketleri.
Evet.
Hep onlarla görüşüyorum. Çok akıllı tipler var. Şimdi kreatif ajanslardan, reklam ajanslarından, medya şirketlerinden işleri devralmışlar. Artık eskisi gibi falan diziye filan diziye reklam kuşağına reklam koymak yok. Çok çeşitleniyor. Çok çeşitleniyor. O müzisyene sponsor olacaksın, buna koyacaksın bilmem. Sadece efendim Google'a ya da işte Yandex'e falan filan büyük operatöre koymak da değil reklamı.
Değil.
O da değil, o da yalandan. Bir an önce eve gideyim, servis kaçıyor, eve gideyim diye ona koyuyor. O kuşakla değil. Şimdi ona gireceksin, buna gireceksin, şurada konser var, burada bilmem ne, burada bilmem ne. Hayat çeşitlendiği zaman reklam parası farklı, zekice, yaratıcı işlere akmaya başladığı zaman bu işler güçlenecek. Bu güçlenen işler büyük adamları küçültecek, yok edecek. Ben sadece yayıncıyım falan filan olmayacak. Bütün beni de heyecanlandıran şey bu. Yani bugün bir filmi internetten izlemek, şak diye indirmek, ondan sonra efendim bir müzik grubunu dinlemek, filancanın kitabını almak, okumak, ya basılı ya işte şeyden. Ondan sonra bütün bunlarda bizim yönlendiricilere ihtiyacımız var. Yani senin artık falanca şeyi kitapçıda satman yetmiyor. Artık onlar yok. Biz nereden arayacağız, bulacağız? Bu konudaki tavsiyeleri kimden alacağız? Şimdi bu giyinmek konusunda böyle. Türkiye'de moda bloggerları ne kadar arttı baksana.
Yani hiç onlar bizim bildiğimiz şeyler değil.
Doğru.
Moda bloggerları, kitap şeyle bütün hangi filmi seyredeceğiz? Ve bunlar artık televizyonlara ihtiyaç duymadan, mesela eskiden sinema eleştirmeni filanca. Mesela benim sevgili arkadaşım abim Mehmet Açar.
Onu, evet, evet.
Ondan sonra benim çok sevgili arkadaşım Emrah Kolukısa mesela. Emrah'ın şeyi var, internet sitesi var sinemalarla ilgili. Kendi başına herhangi bir gazetede yazmaya ihtiyaç duymadan, herhangi bir gazeteden para almaya ihtiyaç duymadan bunun için kendi sitesinde götürüyor. Şimdi yarın bu reklam satın almacılar diyecek ki ya bir herif var.
Tabii. Onu, evet.
Adı Emrah Kolukısa'ymış. Efendim bunun sinema sitesi şey yapıyormuş. Güzel millet takip ediyormuş onu falan filan. Ondan sonra gel ben buraya reklam koyayım.
Oraya.
Getirdiği demokrasi haber sitelerinde de böyle. Gelen demokrasi muhteşem. Ama gurulara ihtiyacımız var. O gurular herhangi bir siyasiye yaltaklanma ihtiyacı duymayan, herhangi bir şekilde yazıları, çizileri politik olarak yönlendirilmeyen bu gurular bizi önümüzdeki yıllarda yönlendirecekler diyorum. Bir tanesi de sensin babacığım.
Estağfurullah.